Evet, konuklarımızla devam edeceğiz. İlk olarak New York'a gidiyoruz. Gazeteci Anıl Sural orada ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nu takip ediyor. Oradaki temasları ve değerlendirmeleri alacağız. Ondan Anıl, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Eda Özdemir, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Öncelikle e, bugüne kadarki temasları bir de Türkiye perspektifinden e, baktığımızda değerlendirelim isterim. Erdoğan'ın Türk evinde farklı liderlerle bir araya geldiğini biliyoruz. Farklı açıklamalarını dinledik. Aslında pek çok da konu var masada. Senin ilk olarak genel tabloda analizlerin neler oldu, neler aktarırsın bizlere?
Eda, geçtiğimiz pazar gününden beri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'nde temaslarda bulunuyor. Yoğun bir diplomasi trafiğini olduğunu söyleyebiliriz. Son yılların en yoğun görüşmeleri ve yoğun diplomasi trafiğini yaşandığını sizlere aktarabiliriz. Bu zamana kadar baktığımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan, Libya, Yemen, Guatemala, Gürcistan, Almanya, Ürdün, İsrail ve Japonya liderleriyle bir araya geldi. Onları Türk evinde ağırladı. Birleşmiş Milletler'in tam karşısında e, Türk evinde hepsiyle buluştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da otel yerine bu sene orada kaldı ve yürüme mesafesinde hem konuklarını burada ağırladı hem de Birleşmiş Milletler'e buradan geçiş yaptı. Onun dışında e, Türk toplumunun önemli liderlerini de Amerika'da yaşayan onları da ağırladı. Ayrıca Türk-Amerikan Yönlendirme Kurumu'nun e, yıllık yemeğinde de konuşma gerçekleştirdiğini sizlere aktarabiliriz. Türk evinde de yoğun Türklerle programlar gerçekleştirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Türklerle de bir araya geldi. Ayrıca Amerika'da yaşayan Yahudi toplumunun üyeleri ve çatı kuruluşlarını da yine Cumhurbaşkanı Erdoğan Türk evinde ağırladığını söyleyebiliriz. Kendisi Birleşmiş Milletler'de de bir konuşma gerçekleştirdi. otuz dakikayı aşan bir konuşma yaptı. Birleşmiş Milletler'in yetmiş yedinci Genel Kurulu'nda ilk gün kendisi konuşma yaptı. Konuşmanın öne çıkan başlıkları ise Ukrayna e, Savaşı oldu. Ayrıca Suriye İç Savaşı, e, Suriyeli mültecilerin durumu, e, burada bir milyon Suriyelinin Türkiye'den artık evine döneceğini, e, burada da e, konutların inşa edildiğini söyledi. E, Irak, İran nükleeri, Orta Doğu barışı, Kıbrıs, Doğu Akdeniz ve Ege konuları da önemliydi. Çünkü Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte hazır bulunduğunu söyleyebiliriz. Hı hı. Onun dışında Çin'de olan Uygur Türkleri, Kırım Türklerinin de Müslümanların da durumlarının Birleşmiş Milletler'de aktardığını sizlere söyleyebiliriz. Yoğun bir diplomasi trafiği yaşandı. Burada tabii ki İki önemli Amerikalı senatörle de görüştü. Birisi Lindsey Graham, diğeri de Chris Coons oldu. İki e, senatörü e, Türk evinde ağırladı ve Türk-Amerikan ilişkileriyle ilgili e, fikir alışverişinde bulundular. E, ayrıca şunu da aktarayım, sen de yayının başında söyledin. E, A B D Başkanı e, Joe Biden bir resepsiyon düzenleyecek bugün. O resepsiyonda da Cumhurbaşkanı Erdoğan diğer dünya liderleri olduğu gibi davetli.
Hı hı.
Burada bir görüşme olmayacak fakat ayaküstü bir temasın olacağı, e, kısa bir görüşmenin de gerçekleşeceğini kulislerden size aktarabiliriz.
Anıl, bir de F on altı konusunu sormak isterim. Amerika'dan alım yapılacağına dair, Amerika'dan olumlu sinyaller geldiğine dair haberleri takip ediyoruz biz burada. Oradaki gelişmeler nelerdir?
Aslında Ukrayna Savaşı'nda Türkiye'nin önemli bir rol oynamasından sonra bu gündeme geldi ve e, yaklaşık bir aydır da iki ülke arasında görüşmeler devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan gelmeden önce e, Türk Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal Washington'daydı ve A B D'li mevkidaşlarıyla bir görüşmelerde bulundu. Bu önemliydi. E, ayrıca e, A B D Dışişleri Bakanlığı Pentagon'da da görüşmeler yaptı. New York'ta ise ne önemli oldu? New York'ta e, Türk Savunma Bakanı Hulusi Akar da hazır bulunuyor. Onun da görüşmeleri gerçekleştiriyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan az önce aktardığım gibi e, North Carolina Senatörü Lindsey Graham'ı ve Delaware Senatörü Chris Coons'la birlikte görüşme yaptı. Bu iki isim çok önemli çünkü Lindsey Graham F on altılar konusunda Senato'nun savunma bütçesinde ve bu kararları veren isimlerin başında geliyor. O yüzden Lindsey Graham A B D'de Savunma Bakanı gibi etkili, Dışişleri Bakanı gibi önemli kararlar verebilen biri. Diğer isim ise Delaware Senatörü. Kendisi Joe Biden'ın en yakın arkadaşlarından. Zaten Joe Biden'ın memleketi Delaware'li. O yüzden bu iki temas önemliydi. Ayrıca Savunma Bakanı Hulusi Akar'a baktığımızda Amerika'nın sesinden Mehmet Sümer bir soru sordu ayaküstü Birleşmiş Milletler'de. Kendisi de olumlu, olumlu, çok olumlu görüşmeler oluyor. Bunun e, birlikte güzel gelişmeleri açıklayacağız dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a baktığımızda ise kendisi de açıklamalar yaptı. F on altı ile ilgili olumlu bir tablo var. İlerleyen süreçte açıklayacağız. Süreç devam ediyor dedi. Genel olarak iki ülke ilişkilerine baktığımızda zaman zaman gerginlikler oldu. Fakat son bir ayda önemli olarak bu ilişkilerin iyi yönde ilerlediğini ve F on altı konusunda da yakın zamanda çözüme ulaşabileceğini sana aktarabilirim Eda.
Sevgili Anıl Sural, çok teşekkür ediyoruz New York'tan aktardıkların ve analizlerin için. Sağ ol.
Teşekkürler, iyi yayınlar Eda.
Teşekkürler. Başka bir Amerika bağlantısıyla devam edelim.